Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün akşam rutin çekiyorum. Burada günüm kedi sevmeye, yani beyazı sevmeye başlıyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayır şimdi geçelim, gelin benimle. Bu arada arkadaşlar bu kız değil, kız yani için bu erkek ve buna ne kadar hayvana yemek vermeyi.
Erkek. Adı Beyaz'da ve hayvanları da besleyelim değil mi Rabiş?
Evet ve buna götüren hemen besleyeyim. Ben veteriner götürürüm. Çünkü birazdan diye bazen falan sonra eskiden kedi hoşlanmak bakıyorum.
Arkadaşlar şu anda yavaştan akşam oluyor. Akşam olduğunda da videoyu başlattıracağız. O zaman şimdi resim çizmeye gidelim.
Hadi gel. Şimdi resim çizeceğim.
Ne çizeceksin Rabiş?
Kelebek, ev ve insan ve çimenler ve çiçekler. Başka şey çizmiyorum şu an.
Arkadaşlar Rabiş'in akşam rutini böyle geçiyor. O zaman hadi çiz bakalım.
Çalıştım. Yani üç yapmaya çalışmıyorum. Kelebek yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Ama kelebeğin böyle çekim kelebek olacak galiba. Evet arkadaşlar şimdi böyle yapıyorum da ben de hiç kelebeğe benzemiyorum. Ben bunu kelebek olarak çizmiyorum bir.
Bu bence kardan adama <laughs> benziyor.
<laughs> Ya. Kötü adamı benzetmedim istemedim.
Neden kaç günden beri video atamadın Rabia?
Telefonum bozuktu da onda atamadım. Ben abi şu an telefonum bozuk değil, çalışıyor.
Evet şu anda çekiyoruz neyse ki.
Birazcık alıştırma yapayım dedim. Ben video çekip baktım çekiyor.
Ha, süper.
Yani
Tamam o zaman resmine devam et.
burada arkadaşlar kelebeği sildim.
Bence olmadı, bir daha yap sen.
Arkadaşlar ben sadece insan çizmeye karar verdim çünkü
Sonuç çok kötüydü, gördünüz az önce. Bence sen ev çiz Rabia, kelebek yapamıyorsun. Arkadaşlar da büyük ihtimalle ev ister.
hayır, büyük bir insan çizeceğim. Hiç ev falan çizmeyeceğim. Çerçeve.
Büyük insan mı?
Şöyle.
Tamam o zaman hadi sen çiz bakalım.
Böyle oldu. Nasıl olmuş? Şimdi saçlarımı boyadım, sonra her tarafımı boyayacağım. Gelin hadi birlikte.
Bence çok güzel olmuş Rabiş.
Gelin arkadaşlar birlikte yapalım çünkü ben siz yapabilir miyim? Yapamam. Gelin.
Siz beğendiniz mi Rabiş'in resmini? Yorumlara yazın.
Yani ben o kadar uğraştım ama bazıları yani ben edebilir olsun.
Yorumlar açıksa tabii. Vay canına, çok güzel.
Taşımamaya çalıştım ama biraz taşımışım galiba.
O zaman sen boyamaya devam et.
Arkadaşlar resmin nasıl olmuşuna bakar mısınız?
Bence güzel.
Bence de. Yani şu gözleri uğraştım, şu ağzı uğraşmaya, böyle yapmaya, böyle dönmeye çok uğraştım. Arkadaşlar bu diyorum bu kadardan size bir şey göstermek istiyorum. Bunu ten rengi yapmak yerine böyle yarım saçını buraya harcadım. Nasıl olmuş?
Bence çok değişik bir resim ve bence çok güzel. O zaman kendilerine iyi baksınlar.
Abim boyunu yapmak daha güzel oluyor neyse.
Tamam o zaman. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Böyle gerçek insan gibi olmuş.
<laughs>